Din Bir Der, Din Görevlileri Bilir Derneği ve Kızılay ile alakalı inşallah bu güzel organizasyonda ikincisini icra ediyoruz. Birincisine dünya, yani Türkiye birincisi olduk. İnşallah dünya birinciliğini oynayacağız. Bu güzel kampanyaya katılan bütün arkadaşımız, dostlarımıza, STK'ya ve mülki amirlere ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu güzel çalışmalar devam edecek.
Bu kampanya Sultangazi'de belirli haftalarda devam ediyor. Ve bu kampanya Sultangazili komşularımız oldukça rağbet gösteriyorlar. Her kampanyada Kızılay görevlilerinin, gönüllülerinin bize vermiş olduğu bilgiye göre ciddi manada kan bağışı yapılmakta Sultangazi'de. Bu yönüyle ben Sultangazi hemşehrilerimize, komşularımıza gönülden teşekkür ediyorum. Bunların hepsi birer sosyal sorumluluk projesi. Hayatımızın her alanında sadece şahsi ihtiyaçlarımıza değil elbette, toplum yararına olabilecek birçok faaliyete katılmamız gerekir.
En son 211 ünite kanla Türkiye birinciliğini elde etmiştik. Fakat bugün de inşallah bu rekoru tekrar egale edip tabiri caizse dünya rekoru kırmayı hedefliyoruz.
Sadece Sultangazi, İstanbul ilçeleri değil, Türkiye genelindeki kırılan rekorların sahibi olan bir etkinlik. Kızılay Başkanımıza bu hususta çok teşekkür ediyorum. Bugünkü hedefimiz Türkiye rekoru, hatta kendisinin tabiriyle dünya rekoru kıracağız. 300 üniteye yakın bir kan bağışı bekliyoruz inşallah bugün.
Kim var başka? Babanın yanında durdu. Şöyle bir konuşan bebeğimiz var bakalım. Bunun pili. Hadi bakalım seni.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Kızılay'ı da bu zamanda yalnız bırakmamak lazım. Çünkü zor zamanımızda Kızılay her zaman yanımızda olmuştur.
Ben ilk defa kan verdim. Kan vermek çok önemli bir sorumluluk. Biz de bunu yerine getirdik. Bundan sonra ben düzenli olarak kan vereceğim.
Kan vermek iyi bir şey yani, ben herkesin kan vermesini tavsiye ederim yani.
Kan bağışı bütün halkımız için, bütün milletimiz için faydalıdır diye düşünüyorum.
Sultangazi, Sultan Çiftliği Mahalle Muhtarı Ali Özkan, bir ünite kan, 3 can kurtarır. Herkese tavsiye ediyorum.
Vatandaşlık görevimizi yerine getirmeye geldik. Bir ünite kan, üç can kurtarır gerçeğiyle tüm vatandaşlarımızı bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz.
Covid-19'dan dolayı düşen kan stokları var. Halk bu konuda tedirgin ama herkesin kan vermesi gerekir. Acil durumlarda kullanılması için.
Versene orada. Orada bak. Bir tane daha verirsin. Aldın mı kaşık?